Kul der ki bu perdeleri birer birer kaldırıp sona geldiğimde bana dedi ki ne gördün? Dedim ki büyük bir şey gördüm. Bana dedi ki senden gizlediğim gördüğünden daha büyüktür. Yani Allah'ın Kur'an'daki ayetlerini ve ufuklara serpiştirilmiş azamet ridası içindeki ayetleri görmüştür. Ama Yüce Allah bunlardan daha büyük olan ayetleri ondan gizlemiştir. Bunlar da Rahmani suret üzere yaratılmış, insanın kibriya ridasına büründürülmüş zati ayetleridir. Sonra bana dedi ki izzetim hakkı için senden hiçbir şey gizlemedim ve sana hiçbir şey göstermedim. Yani kayıtlılık mahsarlarından ve ishar edilmesi imkan dahilinde olan mümkün varlıklardan hiçbir şeyi gizlemedim. Ve yine batın mutlak zatın hüviyetinin gaybından da hiçbir şey ishar etmedim. Çünkü bunu idrak etmekten aciz olmak idrakın kendisidir. Sonra arkamdaki perdeler yakıldı ve arşı gördüm. Bana dedi ki onu taşı. Hemen taşımaya başladım. Bana dedi ki onu denize at. Denize attım, kayboluverdi. Sonra deniz onu dışarı attı. Bana dedi ki denizden misil taşını çıkart. Çıkarttım. Bana dedi ki mizanı kur, kurdum. Bana dedi ki ihtiva ettikleriyle birlikte arşı bir kefeye, misil taşını da bir kefeye koy. Taşın bulunduğu kefe ağır bastı. Bana dedi ki eğer arşın 1 milyon katını bulunduğu kefeye koysaydın yine de bu taşın bulunduğu kefe ağır basardı. Bu bölümün eksenini Şura suresinin 11. ayeti oluşturmaktadır. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Bazen benzer kelimesinin başında kef harfi olmak, bazen de sıfat olarak telakki edilmek suretiyle bunun sebebi de misli gayesini vurgulamaktır. Bizim mezhebimiz de budur. Allah'a hamdolsun. Yani onun benzeri hiçbir şey yoktur ifadesinin orijinalindeki kef harfi zait yok olarak kabul edilmediği takdirde ayeti şöyle anlamak mümkündür. Onun benzerinin benzeri hiçbir şey yoktur. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Allah Adem'i kendi suretinde yarattı. Dolayısıyla kamil insan Rahman'ın sureti üzere yaratılmıştır ve o en yüce misildir. Şeyh bu sahnede onu misil taşı olarak isimlendirmektedir. Çünkü Hacer, taş kelimesi yasaklama ve sınırlandırma anlamına gelen hicr kelimesine işaret eder. Yani teklif, acizlik ve muhtaçlık, bunlar da özellikle camit taşta somutlaşan kulluk sıfatları demektir.
Şu halde kamil insan ilahi suretlerin kemalinin tahakkuk ettirmesi durumunda ubudiyetinden ve mümkünlüğünden perdelenemez. O vücub ve imkan ya da mutlaklık ve mukayyetlik taraftarlarını ve bunlardan doğan zıtları cami bir berzah ara durum konumundadır. Dolayısıyla sonra perdeler yakıldı ifadesinin anlamı şudur. İnsanı kamil makamını tahakkuk ettirmeyi engelleyen perdeler yok edildi. Arşı taşımasına gelince arş hakikati itibariyle kamil insanın hakikatlerinin bir cüz'i olması hasabıyla bütün kuvvetleri taşıyan cisim mesabesindedir. Eğer kamil insan dışındaki her şey terazinin bir kefesine ve kamil insan da öbür kefesine konursa, kamil insanın bulunduğu kefe ağır basar. Çünkü sadece o mislilik kemaline ve ubudiyet kemaline tahsis edilmiştir. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. De ki eğer Rahman'ın bir çocuğu olsaydı elbette ben ona kulluk edenlerin ilki olurdum. Zuhruf 81. Bu anlamı iyicene vurgulamak için Şeyh Beyazıt'ın şu sözüne de işaret etmiştir. Eğer ihtiva ettikleriyle birlikte arş, arifin kalbinin köşelerinden birine kurulsa yine de onu hissetmez. Bu karşılaştırma ile ilgili daha ayrıntılı bilgi Fususul Hikem'in 6. babında verilmiştir. Söz konusu babda İshak kelimesindeki hak hikmeti pası işlenmektedir. Kamil kulun kendisinden başka bütün mahlukata ağır basması meselesini Şeyh birçok eserinde ele almıştır. Hatta en büyük ilk akıldan bile ağır bastığını 371. babın 1. faslında şöyle ifade etmiştir. Kamil insandaki kemal bil fiildir, ilk akıldaki kemal ise bil kuvvedir. Varlıkta bil kuvve ve bil fiil olan bir şey, bil fiil olmayıp sadece bil kuvve olan bir şeyden daha kamildir. Bu 371. babda Şeyh arş hakkında konuşmakta ve şöyle demektedir. Allah Şeyh-i Ekber'i en üstün enkanıyla indirmiştir ve onu taşıyıcılarından biri kılmıştır. En üstün dayanakları onundur ki bundan maksat rahmetin bekçiliğidir. Şeyh arşın camit su üzerinde olduğunu, onun da gaybın zulmetiyle ihata edilmiş hava tarafından taşındığını zikretmektedir. Dolayısıyla bu sahnedeki arş denize at, adım kayboluverdi İfadesi ihtiva ettikleriyle beraber arşın ihata edici kadim ilim denizince bürünmesinden işaret etmektedir.
Suyunun üzerindeki arşa bak, isimleriyle yüzen bir gemi. Dönüp duran ne garip bir binek bu. Bütün mahluku içine almıştır. Sahilsiz bir denizde yüzmekte, gaybın karanlığında ve zulmetinde. Dalgaları aşıklarının halleridir. Rüzgarı çocuklarının nefesleridir. Eğer ötede onu yürürken görsen, hat elifinden yasına doğru. Tekrar başlangıçta dönmekte. Başlangıçlarının da sonları yoktur. Sabahının gecesinin üzerine döndürür. Sabah da akşamından dolayı fena bulur. Ona dedim ki bu denizin adı nedir? Dedi ki başını kaldır ve bak. Her şeyde yazılı olduğunu görürsün. Başını kaldırdım, onu her şeyde gördüm. Bak, her şeyde bu taşın isminin her şeyde yazılı olduğunu görürsün. Her şey ifadesiyle Levh-i Mahfuz'a işaret edilmiş olması mümkündür. Çünkü Şeyh Futuhat'ın 375. babında Levh-i Mahfuz'un isimlerinden birinin her şey olduğunu söylemektedir. Bununla aynı zamanda Şura suresinin başındaki Besmele'ye de işaret edilmiş olabilir. Çünkü insanı kamilin Besmele'nin ilahi Rahmani sureti üzere yaratılmıştır. Bu anlam ile ilgili daha geniş bilgi için Fusus 16. Bab Süleyman kelimesindeki Rahmani hikmetin faslı. Bununla Şura suresinin 9. ayetine de işaret edilmiş olabilir. Halbuki dost yalnız Allah'tır. O ölüleri diriltir, her şeye kadirdir. Yüce Allah burada veliyi, dost, her şeye kadir olarak isimlendirmektedir. Sonra beni 50 perde ile perdeledi. Yüzümden de 4 perdeyi kaldırdı. O kadar inceydiler ki yüzümde bunların bulunduğunu fark etmiyordum. Şeyhin 50 ve 400 perde ile neyi kastettiğini bilmiyorum. Ama bu sözlerin şöyle tevil etmek mümkündür ki 50 sayısının nun harfinin rakamsal değeridir. Nun ise hakkın benliğine veya mahlukun benliğine işaret eden harftir. Çünkü hakkın benliği başkalarından perdelenmiştir. Allah'ı Allah'tan başkası bilemez. Aynı şekilde mahlukun benliği de mukayyettir ve bu da hakkın mutlak benliğinden perdelenmesinin aynısıdır. 400 sayısı ise ta harfinin rakamsal değeridir. Ta harfi ise ente, sen şeklindeki hitap harfidir. Bu ise hitap edilenin müşahede edilmesini gerektirir. Bu yüzden şeyh yüzün üzerindeki perdelerin kaldırılmasıyla birlikte zikretmiştir. Sonra bana dedi ki her şeyde gördüklerini perdelere ekle. Ortaya çıkan toplam bu taşın ismidir.
Bu ifadeyle şeyhin ne kastettiğini Allah bilir. Bu ifade birkaç tevile açıktır. Bunlardan biri de şu tevildir. Her şey ifadesinin orijinalinde lamın şeddeli okunması ve hemzenin telaffuz edilmesi durumunda 6 harf bulunmaktadır. Zikredilen perdelerin sayısı 450'dir. Toplam 456 perde etmektedir. Her asırdaki kamil insanın adı Abdullah'tır. Bu ismin rakamsal değeri ise 142'dir. Kamil Resullerin icmali sayısı ise meşhur olan görüşe göre 314'tür. Bu aynı zamanda Muhammed isminin mim, ha, mim, mim dal şeklindeki tafsili halinin rakamsal değeridir. Böylece iki sayının toplamı 142, 314, 456 eder. Bu da perdelerin ve her şeydeki 6 harfin toplam sayısına eşittir. Doğrusunu ancak Allah bilir. Sonra bana dedi ki bütün bunlar ezelde yazılmıştır. Bu her şey senin önündedir. Oku. Ezeli Kur'an'dan olan Şura suresini oku ve Kur'an'da da her şeyin açıklaması vardır. Görüldüğü kadarıyla bunun arkasında yer alan hitabın temel kelimeleri perdelerin kaldırılması sırasında zikrettiği 70 kelimenin aynısıdır. Bismillahirrahmanirrahim. İlk vücuttan ikinci vücuta. Ema ba'd, senden önce Adem yokluk vardı ama sen mevcuttun. Bu hitap ilk vücuttan yani Hakk'ın mutlak varlığından en yüce misal olup mukayyet varlığa sahip Adem'i, insanlığın atası Adem, halifeliğe yöneliktir. Aynı zamanda mutlak varlığın da en yüce mazharıdır. Bununla beraber tek olan vücuta çoğalma, taaddüt söz konusu değildir. Çünkü Hak Teala'nın ikiliği, ikincisi olmayan bir ilktir. Mutlaklıkta ve mukayyetlikte o evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Bu hitap Şura suresinin 3. ayetinden münasiptir. Aziz ve hakim olan Allah sana ve senden öncekilere işte böyle vahyeder. Şura suresi 3. Vahyeden ilk varlıktır. Kendisine vahyedilen de nispi ikinci varlıktır. Sen mevcuttun, ezeli ve kadim ilmim kapısında mevcuttun. Ama mukayyet bir mahsar olarak hudusun sonradan olmaklığın bakımından hükmü olarak senden önce yokluk vardı. Bu zamansal bir öncelik değildir çünkü zaman mümkün varlığın zuhuruna taalluk eder. Öncesine değil. Şeyh Futuhat'ın birçok yerinde ve Kitabul Ezel bu anlamı açıklamaktadır. Şeyh'in bu sözleri birinci sahneye meşhet uygundur.
Sonra vahdaniyet huzurunda şüphesiz ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. İkrarı üzere senden ahit aldım. Sen de benim uluhiyetime şahitlik ettin. Tevhid huzuruyla ruhların zürriyetlerinin aleminde Allah'ın rububiyetini ikrar etmeleri kastediliyor. Nitekim Araf suresinin 172. ayetinde buna şöyle işaret edilmiştir. Rabbin Adem oğullarından, onların bellerinden zürriyetlerini çıkardı, onları kendilerine şahit tuttu ve dedi ki ben sizin Rabbiniz değil miyim? Onlar da evet buna şahit olduk dediler. Araf suresi 172.